İşçiye derman, avukat Erhan. İnadına sendika, inadına iş. Başkan, bizim başkan. En büyük başkan, bizim başkan.
Elleri bağlanmış buldum yurdumu, her yanı işgal altında.
De götürün dağlarınıza, dayanamam tutsaklığa.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Ne yapılamaz dendiyse hepsini Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle birlikte, yani sizlerle, bizlerle birlikte yaptık. Hatırlarsanız o birinci toplu sözleşmemizde şöyle bir ifade kullanmıştık. Ve hep birlikte şimdi hazırsanız ikinci kez aynı şeyi yapacağız. En coşkulu haliyle yapacağız. Ve diyelim ki alkışlayın dostlar, alkışlayın. Çok iyi bir toplu sözleşmeniz oldu. Bundan dolayı alkışlayın. Ve değerli arkadaşlar, avucunuzun içi yanıncaya kadar alkışlayın. Ve daha çok alkışlayın.
17 yıldır bu belediyede hizmet üreten 1300 tane kardeşimiz ilk defa özgür bir toplu sözleşme yaptı. Bakın bu toplu sözleşmede en düşük ücret zammı alan arkadaşım en az 1700 lira, 1800 lira zam aldı. Bence bunu alkışlayın. En fazla zammı değerli arkadaşlarım, kentte temizlik yapan, parkları süpüren, idari binada temizlik yapan ve en düşük ücreti alan arkadaşlarımız en az 2200, en az 2300 lira zam aldı. Bence bunu alkışlayın. Bu iş yerinde ilk defa biz 60 yevmiyelik bir ikramiye kazandık. İki dini bayram, yılbaşı, 1 Mayıs, 29 Ekim'de bu iş yerinde ilk defa biz bir gıda yardımı alacağız. 100 liralık bir gıda yardımı alacağız. Az veren candan verir, çok veren malından verir. Biz candan veren bu değerli başkanıma hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Ve değerli arkadaşlar, ilk defa bu iş yerinde çevre ilçelerdeki ödenen bir gıda yardımı, her ay gıda yardımı artık sizlere de verilecek. Her şey ananızın ak sütü gibi hepinize helal olsun. En büyük teşekkürü bir son bir kez bizimle görüşüp tüm isteğimizi kabul eden işçi dostu, emek dostu, kardeşimiz, yol arkadaşımız, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepimize hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. En düşük maaşımız 4900 lira gibi bir rakama denk gelecek. En yüksek maaşımız 5800, 6000, 6500 gibi bir rakam olacak. Ve Türkiye'de ilk defa bir şey daha yapıldı. O da Sayın Belediye Başkanımızın bize önerisiyle yaptı. Biz düşünmemiştik, taslağımızda da yoktu. İlk defa 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde kadın arkadaşlarımıza kendilerine alışveriş yapsın diye bir gıda yardımı artık verilecek. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Çok sağ olun. Değerli arkadaşlar, belediye başkanımız söyledi şimdi. Dünya Engeller Günü'nde de engelli olan işçilerimize aynı yardımın yapılacağının sözünü verdi. Kendisine hepinizin önünde, huzurunda teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, heyecandan söylemeyi unuttuk. Aramızda kıymetli dostlarımız var. Bugün uzun zamandır ablamız, yol arkadaşımız, sınıf kardeşimiz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli ilçe başkanı Hacer Başkan var.
Gene çok kıymetli, değerli bir hanımefendi var. İYİ Parti ilçe başkanı aramızda. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Gene aramızdan sevgili bir dostumuz, bölge temsilcimiz Memiş Başkan var. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi davul çalabilir arkadaşlar. Halayları çekebiliriz. Hadi hep birlikte halaya. Hadi arkadaşlar.
Gel Olcay!
2 Nisan'dı. İlk belediye başkanı olduk, seçildik. İlk uğradığım yer neresiydi? Temizlik şantiyesiydi. Doğru mu arkadaşlar? Orada bir söz vermiştik. Hatırlıyor musunuz? Ücretteki adaletsizliği kaldıracağız. Sahadaki emekçiye, sahalarda parkları temizleyen, Buca'nın bütün çöpünü temizleyen, yağmur, çamur, kar dinlemeden bizlerin mutluluğu ve sağlığı için çalışan o emekçilerin alın terlerini yerde bırakmayacağız dedik ve dediğimizi de yaptık arkadaşlar. Artık Buca Belediyesi'nde herhangi bir ücret adaletsizliği kalmadı. Bunun için verdiğimiz zam oranı bizi hiç ilgilendirmiyor. Biz bu ödemeyi, bu maaşları ödeyebilecek kudrete sahibiz. Daha fazlasını da öderiz inşallah. Gelecekte çok daha güzel toplu sözleşmeler yapacağımızı da inanıyorum. Ama bugün elimizden bu geldi. Ben de sizlere tekrardan bu toplu sözleşme sürecinde bütün süreci gerçekten itinayla yürüttünüz. Hiçbir şekilde işinizden, gücünüzden hiçbir şekilde feragat etmediniz. Bundan dolayı hepinize tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ananızın ak sütü gibi helal olsun. Bu ücretler hala yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bu yaşam koşullarında evet, yoksulluk sınırının 7 bin liraları bulduğu bir koşulda bu ücretler de aslında hala makul değil. Ama tabii ki bizim de gelirlerimiz belli. Olabildiğince bundan sonra artık sizlerden şunu istiyorum. İşinize sımsıkı sarılın. İşinizi en iyi şekilde yapın. Buca pırıl pırıl olsun. Parklarımız pırıl pırıl olsun. Sokaklarımız pırıl pırıl olsun. Bizler de bu halkın karşısına alnımız ak çıkalım diyorum. Tekrardan hepinize çok teşekkürler, sevgiler, saygılar sunuyorum.
Gel bir gel.
Bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan, en büyük başkan, bizim başkan.
Öncelikle biz bu kadar güzel şartlar aslında beklemiyorduk. Çünkü Türkiye'nin şartları belli. Açlık sınırı 7 binlerin altına düşmüyor. O yüzden bu toplu sözleşmede Erhan Kılıç Başkanımıza bize bu avantajları sağladığı için çok teşekkür ederiz. Biz de onun bize verdiği bu zammı, bu güzel bir maddiyat buluşmasını sokakta, alanda, parkta, bahçede, ofiste yere düşürmemeye çalışacağız. Bu bizim onurumuzdur. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Valla bu pandemi sürecinde maaşlarla alakalı sıkıntılarımız vardı. Yani korkumuz vardı alamayacağız gibisinden ama sevgili başkanımız bize güzellik yaptı. Üstüne bir de zam verince daha çok mutlu olduk. Allah ondan razı olsun.
Bu pandemi döneminde insanlar işlerinden oldu. Maaşlarını alamadı. Biz hani başkanımız bize gereken zamı yaptı. Teşekkür ediyoruz.